Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kurban Bayramı'na yetişmiş ve kurban kesecek imkanı olan bir mümin kesebilecek olduğu halde kurbanlarını kesmezse bizim meclisimize yaklaşmasın. Cenab-ı Allah da Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de kurban kesmemizi bizlere emretmektedir. Tabii ki kurbanlarımızı keserken dikkat etmemiz gereken hususlar vardır. Kurbanlıklar Allah'a adanmış hayvanlardır. Onların üzerinde hem işaretler vardır hem de aynı zamanda bir takım rakamlar vardır. Bunlar onların Allah'a ait olduğunu, Allah için bir kulun bu ibadeti yerine getirdiğini simgelemektedirler. O halde bizler de Allah'a adamış olduğumuz hayvanları edep, adab ve usulüne göre boğazlamak gerekir. Onlara eziyet etmemek gerekir. Ta ki kurbanlık aldığımız andan itibaren, Allah'a adadığımız andan itibaren bakımına, yemesine, içmesine, temizliğine özen göstermemiz gerekir. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Habil'in kurbanının bu özelliklere sahip olduğunu, takva içerisinde kurbana hazırlanıldığını ve bu yönüyle de Cenab-ı Allah'ın ancak özenerek, bezenerek Allah'a adanan e, kurbanları kabul ettiğini bizlere bildiriyor. Bizler de kurbanımızın kabul olunabilmesi için özenmemiz gerekir, ona sevgi göstermemiz gerekir, bakımını iyi yapmamız gerekir, temizliğini iyi yapmamız gerekir. Ta ki boğazlayana kadar kurban edilecek olduğumuz anda da bu işi en iyi bilenlerin bu işi yapması lazım. Ondan sonra bıçaklarının çok keskin olması lazım. Bu konuyla ilgili sevgili Peygamberimiz bu işleri hakkıyla yapamayan birini gördüğünde diyor ki, hayvancağızı iki kez mi öldürmek istiyorsunuz? Yani ona eziyet etmeyiniz. Eziyet edilmeyecek şekilde kurbanlarımızı boğazlamamız lazım. Çevre temizliğine, çevreye de dikkat etmemiz lazım. Çevremizde uygunsuz görüntülerin e, oluşturacak olduğu, o hoşnut olmayan e, bir takım e, görüntülerden kaçınmamız lazım. Çünkü dışarıdan bakan bir kimse de bir ibadeti yerine getirirken, bir iyiliği yaparken başka bir e, hoş olmayan e, görüntünün de ortaya çıkmaması gerektiğini hissetmesi lazım.